İlgilendiren önemli küresel ve bölgesel gelişmeler oldu. Rusya-Ukrayna Savaşı, NATO zirvesi, Balkanlar, Libya, Irak, Kafkaslar, Yunanistan'ın şımarıklıkları, Ege, Doğu Akdeniz, Kıbrıs ve diğer gelişmeler. Bunları zaten sizler yakından e, takip ediyorsunuz. Diplomatik ajandamız her zaman çok yoğun. Küresel e, düzende belirsizlik arttıkça bu yoğunluk da artıyor. <clears throat> Sizlerin de gördüğü üzere son dönemde izlediğimiz diplomasi sadece içeride değil dışarıda da takdir topluyor. Bize karşı sempati duymayan <clears throat> affedersiniz mecralarda bile Türkiye'nin son diplomatik adımları örnek gösteriliyor. Bu bağlamda son dönemde İstanbul Tahıl Antlaşması, B M Genel Sekreterinin görev süresince en önemli başarım dediği anlaşmadan bahsediyoruz. Finlandiya ve İsveç'in NATO başvuruları bağlamındaki kazanımlarımız, İlk defa P Y D, Y P G ve FETÖ'ye atıfta bulunması, zirvenin de bu e, mutabakat zaptına referansta bulunması önemli. NATO stratejik konsepte e, elde ettiğimiz edinimler ve oraya katkılarımız. Özellikle terörün, e, terör örgütün, e, terör örgütlerinin ikinci e, sırada ana tehditten bir tanesi olması e, belgede önem arz ediyor. Bundan sonra terörle mücadelede önemli bir referans belgesi olacak. Yine Türk Dünyası e, ve Türk Devletleri Teşkilatı e, son görüşmemizden bu yana e, önemli e, gelişmelerden e, bir tanesi. Teşkilatlanması, yeni üçlü süreçler vesaire bunlar da öne çıktı. Tabii bu örnekleri çoğaltmak mümkün. E, sizler de e, bunları bunlara ilave e, unsurlar ekleyebilirsiniz. Biraz sonra soru cevapta da bunları sizlerle değerlendireceğiz. Ama bunu, şunu söylemek isterim. Biz bunları hamasi bir üslupla söylemiyoruz. Geçmişte bazı dış politika adımlarımız eleştiri de aldı. E, eleştiri tabii ki doğal. E, iyi niyetli olduğu sürece biz bunları da dikkate alıyoruz. Yapıcı eleştirilerden her zaman e, faydalanıyoruz. Ancak e, şimdi geçmişte eleştiri aldığımız bazı konularda haklı olduğumuzu herkes teslim ediyor. Esasen son bir yıllık süreç e, dış politikada attığımız adımlar bakımından e, bir doğrulama süreci, doğrulama yılı oldu. Örneğin Libya'da ne işiniz var diyenler, e, özellikle son krizlerden sonra e, batıda olsun, içeride olsun, iyi ki orada Türkiye var. Türkiye orada istikrarın e, garantisi, sigortası demeye başladılar. Ve izlediğimiz politikayı da e, takdir ediyorlar ve kabulleniyorlar. Afganistan'da geçiş süreci başlayınca Taliban'la diyaloğa girdik ve içeride ve bazı e, ülkelerde Taliban'la e, nasıl e, Angajmana girilebilir diye sorgulanıyordu. Şimdi herkes Taliban'la angajmanı e, savunuyor e, ve o eleştirenler de Taliban'la angajmana e, girmeye e, başladı. Yine Ukrayna-Rusya itilafında savaş başlayınca e, bizi bazen bir tarafa bazen de e, diğer tarafa yakın olmakla eleştirenler şimdi izlediğimiz dengeli ve ilkeli politikayı takdir etmeye e, başladılar ve dengeli siyasetimizi e, teslim ediyorlar. Tabii uluslararası ilişkiler e, tıpkı hayat gibi sürekli e, değişken. Burada önemli olan <clears throat> gelişmeleri e, öngörmek ve e, ani değişimlere karşı doğru refleksleri gösterebilmektir. E, biz bu noktada gerçekçi ve ilkeli politikamızı sürdürüyoruz. Politikalarımızı milli çıkarlarımız doğrultusunda değişen koşullara göre e, sürekli uyarlıyoruz. Değişen koşullara göre e, adımlar atıyoruz. Örneğin Libya'da e, daha önce Hafter'e karşı savaşmış gruplar geçen gün, geçtiğimiz günlerde kendi aralarında e, çarpıştılar. E, özellikle e, hasımlar bir araya e, gelebiliyor. Müttefikler hasım olabiliyor. Bunu tarihte de gördük, yakın zamanda da görüyoruz. Biz de tabii buna göre biraz önce söylediğim gibi e, pozisyon alıyoruz, politikalarımızı e, uyarlıyoruz. E, kimseyi mutlak dost ya da düşman olarak e, görmüyoruz. Libya'nın istikrarı ve milli menfaatlerimiz doğrultusunda herkesi de e, kucaklıyoruz. E, ülkenin doğusuyla da ilişkilerimizi e, geliştiriyoruz. Son olarak biliyorsunuz Agile Salih, Meclis Başkanı Agile Salih ülkemizi ziyaret etti. Öncesinde Büyükelçimiz e, bölgeyi ziyaret etti ve tüm aktörlerle görüştü. Şimdi de parlamenter bir heyetimiz önümüzdeki günlerde, aslında geçtiğimiz günler için planlanmıştı. Fakat bu gelişmelerden sonra ertelendi. Önümüzdeki günlerde Libya'yı ziyaret edecekler. Hem Trablus'u hem de Libya'nın doğusunu ziyaret edecekler. Meclisi de aynı şekilde ziyaret etmiş e, olacaklar. Trablus'ta yaşanan çatışmalardan hemen sonra e, batılı önemli tüm aktörleri İstanbul'da ağırladık. Bu bile ülkemizin Libya'da e, geldiği noktanın e, bir göstergesidir. Tabii diplomasi bazen açık, bazen kapalı yapılıyor. Sonuç almak için e, hangisi lazımsa biz de e, onu yapıyoruz. Libya'da da bu süreçleri e, e, gerektiği şekilde e, kullanıyoruz e, Türkiye olarak. Rusya-Ukrayna savaşında da hassas bir diplomasi yürütüyoruz. Aslında bu kolay bir iş değil. E, bu dengeyi e, sürdürmek kolay bir iş değil. E, bir yanda Ukrayna ve Batı, diğer yanda e, Rusya. Rusya'ya karşı tarihi yaptırımlar uygulanıyor. Bunlardan etkilenmemek e, yoğun bir diplomasiyi gerektiriyor. E, yine Montreux'u harfiyen, hatta ötesinde e, uygulamak da çok ciddi bir iştir.
E, enerji, gıda, ulaştırma gibi alanlardaki krizlerin e, yönetilmesi ayrı ayrı çok önemli e, dosyalar. Bunların hepsi çok titiz bir diplomasiyi e, gerekli kılıyor. Süreç uzadıkça sorunlar daha da e, derinleşiyor. Avrupa'yı kaplayan karamsarlık ve endişeyi hepimiz e, görüyoruz, izliyoruz ve buradaki karamsarlıktan da memnun olmamak gerekiyor. E, bazen yorumlar görüyoruz, işte oh olsun Avrupa'ya vesaire, ama Avrupa bizim özellikle ticar, ticaretimizin yüzde ellisini gerçekleştirdiğimiz bir kıta, içinde bulunduğumuz bir kıta. E, dolayısıyla zayıflaması ve belli risklerin olması bizim yararımıza hiçbir zaman olmaz. Ama tabii bu gelişmelerden de e, dersler çıkarmak e, e, gerekir. E, Avrupa'da kışa haftalar kaldı. Daha önce aylar diyorduk. Artık haftalar kaldı. Daha şimdiden toplumsal hareketler görüyoruz. E, gösteriler oluyor. Almanya'da, İtalya'da, Çekya'da ve bazı diğer ülkelerde bunları e, görmüş olduk. Geçen ay Slovenya'da bazı Avrupalı e, mevkidaşlarımla e, katıldığım Bled forumunda Avrupa hükümetleri önümüzdeki kışı nasıl geçirecek? Bunu tartıştık. E, ve e, bu soruya cevap bulmaya çalıştık hep birlikte. E, bu ortamda e, herkes e, bir çözüm mümkün olur mu diye e, Türkiye'ye soruyor. Biz de düşüncelerimizi ve çabalarımızı muhataplarımıza aktarıyoruz. Tabii savaş ilerledikçe müzakere zemini de zorlaşıyor. Ancak e, bu şartlarda bile Türkiye'nin aktif e, politikası sayesinde somut adımlar atılabiliyor. E, İstanbul hem Tahıl Anlaşması'na e, hem de e, Zaporijya Nükleer Santrali konusunda e, Atom Enerjisi Ajansı ile Rosatom'un görüşmelerine ev sahipliği yaptı. Bu gelişmeler barışın hala mümkün olduğunu gösteriyor. Özellikle güven arttırıcı adım olarak bunları değerlendiriyoruz. Önümüzdeki süreçte de bazı ilave güven arttırıcı adımların atılmasına da destek vereceğiz. Şu anda çabalarımız devam ediyor. Çözüm için Cumhurbaşkanımızın liderliğinde açık gizli diplomasinin tüm imkanlarını seferber etmiş durumdayız. Ukrayna Savaşı bölgede barışa giden yolun Türkiye'den geçtiğini herkese bir kez daha gösterdi. Bu husus Kafkaslar, Balkanlar, Orta Doğu, Afrika gibi birçok coğrafya için de geçerli. Örneğin Balkanlarda e, kazan yine kaynamaya başladı. Hem Bosna Hersek hem Sırbistan, Kosova dosyalarında barış yolunda yoğun bir diplomasi yürütüyoruz. Sırbistan ve Kosova son olarak kimlik e, belgeleri konusunda bir uzlaşıya vardı. E, hem Kosovalı hem e, Sırp mevkidaşlarımıza da sürekli temas halindeyiz. Keza Sayın Cumhurbaşkanımız da her iki ülkenin liderleriyle de sürekli temasta. E, biliyorsunuz e, plakalar ve elektrik konularında da anlaşmazlıklar var.
E, elektrik firması da bir Türk ortaklığı olduğu için, iki Türk firmadan e, şirketimizin ortaklığı olduğu için onları da ilgilendiren bu konu. Bu konularda da çalışmalarımız, yani bu konu, sorunların da çözüm için çalışmalarımız yoğun bir şekilde e, devam ediyor. Bosna Hersek'te e, bütün aktörlerle konuşabilen en etkin e, aktör. Geçen hafta Sayın Cumhurbaşkanımızın Balkan turunun ana gündemi de Bosna Hersek'teki e, sorun ve Bosna Hersek'in Sayın Cumhurbaşkanımız bölgede biliyorsunuz en popüler liderlerden bir tanesi. Son e, A B D'li bir kuruluşun yaptığı ankette de e, liderlerin e, başında e, geliyor. Fiilen Azerbaycan kontrolünde. Ama buralardan çekilirken bile Ermenistan'ın bir taraftan yakıp yıkması, diğer taraftan her yere kara mayını yerleştirdi. Ankara'dan kalabalık bir heyetle bakanlığımızdan da önemli bir heyeti bunlara dahil ettik. Ama heyette özellikle genç diplomatlarımızın, kardeşlerimizin, öğrenci kardeşlerimizin de yer almasını özellikle e, istedim. E, Türk dünyası için bu tarihi dönemece onların da e, şahitlik yapmasını e, istedik. İki gün önce sınırda yaşanan çatışmalar e, bölgede durumun ne kadar kırılgan olduğunu gösteriyor. Can Azerbaycan Ermenistan'a kapsamlı bir barış anlaşması e, imzalamayı teklif etti. E, Ermenistan uzun süre buna cevap vermedi. Bizlerin devreye girmesi, tavsiyeler, Avrupa Birliği'nin devreye girmesiyle bu konuda Dışişleri Bakanlarını yetkilendirdiler. Diğer taraftan sınırların yeniden işaretlenmesi ya da tespiti, işte e, özellikle dağlık bölgelerde ya da e, suların olduğu bölgelerde kaymalar da olabiliyor. E, bunun için bir sınır komisyonu da e, kurdular. Diğer taraftan bizim de normalleşme e, sürecimiz için özel temsilcilerimizi görevlendirdiğimizi biliyorsunuz. Her görüşmeden sonra da sizlere de bilgilendirmede e, bulunuyoruz. Ama e, ara ara e, Ermenistan e, provokasyonlara devam ediyor. Yine iki gün önce böyle bir adımda e, bulundu. Elbette e, Azerbaycan'ın buna karşılık vermemesi mümkün değil. E, ve Azerbaycan'da da şehitlerimiz var. Şehitlerimize rahmet diliyoruz.
Ee, Azerbaycan ordusuna, devletine ve Can Azerbaycan'a ve Azerbaycanlı kardeşlerimize de e, başsağlığı e, diliyoruz. Ama burada bir barış, kalıcı barış ve istikrar istiyorsak Ermenistan provokasyonlardan vazgeçmeli ve de e, işbirliği ve barışa e, yönelik ad, samimi adımlar atmalı. Hem bize yönelik hem de e, Azerbaycan'a yönelik. Değerli arkadaşlar, değişime öncülük etmenin, sağlıklı refleksler geliştirmenin e, öneminden bahsettim biraz önce. Türk Devletleri Teşkilatı e, ve Türk Devletleri ile hayata geçirdiğimiz üçlü ve dörtlü mekanizmalar buna e, bir örnek. Aralık'ta Uluslararası Teşkilat'ın e, e, adını Türk Devletleri Teşkilatı olarak e, değiştirdik. Ve e, Türk Devletleri Teşkilatı herkesin dikkatini çekiyor. Küresel salgın ve bölgemizdeki çatışmalar Asya'yı Avrupa'ya bağlayan orta koridora değer kattı. Yani Doğu-Batı orta koridoruna değer kattı. Azerbaycan, Kazakistan, Azerbaycan, Özbekistan'la Ulaştırma ve Ticaret Bakanlarımızla birlikte üçlü mekanizmalarımızı hemen hayata geçirdik. Bir toplantıyı, Kazakistan'la olan toplantıyı Bakü'de gerçekleştirdik. Özbekistan'la olan toplantıyı da Taşkent'te gerçekleştirdik. Bir sonraki toplantıyı da e, Türkiye'de inşallah gerçekleştireceğiz. Ve e, Azerbaycan, Kazakistan'la bu üçlü e, süreçlerle bu orta koridoru canlandırmak istiyoruz. Ayrıca enerji bakanlarımızı da dahil ederek sadece ulaştırma değil, ticaret değil, enerji e, güzergahlarında da bir hub, bir merkez e, olma yönünde adımlarımızı devam ettireceğiz. Yine Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan, Mısır ve İsrail'le normalleşme süreçlerinin somut meyvelerini toplamaya başladık. Aynı şekilde Afrika, Latin Amerika, Asya açılımlarımızın somut sonuçlarını da e, almaya devam ediyoruz. Geçen yıl sonunda İstanbul'da düzenlediğimiz üçüncü Türkiye Afrika Birliği Zirvesi'ni dünyada bizden başka kolay kolay gerçekleştirebilecek ülke yok. Yani sayısı çok az. İşte Fransa var, Çin var, Avrupa Birliği var tüm A B olarak. Bir de A B D buna benzer toplantılar gerçekleştirebiliyor. Dolayısıyla Afrika'da Türkiye'nin ne kadar yer edindiğini, kazan kazan anlayışıyla e, işbirliğimizi ne kadar geliştirdiğimizin de bir e, göstergesi. Yine yeniden Asya açılımımız bine yakın somut eylem e, unsuruyla devam ediyor. Yani tam olarak dokuz yüz seksen bir eylem unsuruyla e, devam ediyor. Ve bölgede özellikle Malezya ve Endonezya ile ilişkilerimizde son dönemde bir ivme yakaladık. Bu ivmeyi devam ettirmek istiyoruz. Yani tek bir yöne bakmayan, e, geniş ufuklu dış politikamızı yürütmeye e, devam ediyoruz. Dünyanın her yerinde e, olmamız e, gerekiyor.
Değerli arkadaşlar, dış politikada hakim olan kaos yeni bir küresel düzenin habercisi. Bunun nasıl bir düzen olacağını öngörmek şimdiden o kadar da kolay değil. Türkiye etkin çok taraflılığın hakim olacağı, Sayın Cumhurbaşkanımızın daha adil bir dünya mümkün ifadesinde yer bulan bir düzen için çaba sarf ediyor. B M bile e, Türkiye'nin attığı adımlar sayesinde Tahıl Anlaşması'ndan bahsediyoruz. Diğer kurumlarla e, Rusya'nın arasındaki görüşmelerden bahsediyoruz. Bir görünürlük kazanıyor. Oysa uluslararası sistem sadece ülkelerin katkılarına bağlı kalmamalı. Sistem güçlendirilmeli, bunun için de reform edilmeli ve adil bir e, e, yapıya kavuşturulmalı. Biz Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde sürekli e, buna vurgu yapıyoruz ve bu yönde önerilerde bulunuyoruz, fikirler üretiyoruz. Sadece e, slogan ya da motto olarak bunu ortaya e, koymuyoruz. Gelişmeler hangi yönde olursa olsun milli hak ve çıkarlarımızı koruyabildiğimiz, yumuşak ve sert gücümüzü birlikte kullanabildiğimiz bir aşamadayız Türkiye olarak. Bölgemizin ve dünyanın içinden geçtiği bu zor dönemde e, politikalarımızı sürekli gözden geçirmek zorundayız. Bu süreçte bu işin erbapları olarak tabii ki sizlerin e, görüşlerini bizim için büyük önem taşıyor. E, diplomasi muhabirleri olarak e, bizim tabii çalışkanlığımız e, sizin mesai saatlerinizi de e, belirliyor. Dolayısıyla, dolayısıyla birlikte çalışmaya, birlikte yorulmaya e, devam edeceğiz. Ben emekleriniz ve e, dış politikamıza verdiğiniz destekler için yorum, eleştiri ve sorularınızda e, çok teşekkür ediyorum. Ve şimdi de sözü size bırakmak istiyorum. Sohbetimizi soru cevap şeklinde e, derinleştirelim. Teşekkür ediyorum.